Başkan Erdoğan'ın diplomasi trafiği devam ediyor. Erdoğan'ın en son kimlerle görüştüğünü A Haber muhabiri Mert Hacıalioğlu Ankara'da külliyeden aktaracak.
Can Okanar, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın mesaisi aslında telefon diplomasisi yoğun bir şekilde devam ediyor. Evet, 5. günde tarafların birbirlerine karşı saldırıları devam ederken Birleşik Arap Emirlikleri'nden Devlet Başkanı Şeyh Muhammed bin Zayed El Nahyan ile telefon görüşmesi gerçekleştirdi Başkan Erdoğan ve Nahyan'la yapmış olduğu telefon görüşmesi tabii ki ana gündem maddesi özellikle İsrail ile İran arasındaki bu savaş olmuş durumda. Bunun yanı sıra ikili ilişkiler ve bölgesel konuların tamamı da değerlendirildi. Burada özellikle Başkan Erdoğan diğer devlet liderleriyle yapmış olduğu gibi görüşmede diplomasi kanallarının açık tutulması ve bu noktaya yönlenilmesini dile getirmiş durumda. İsrail'in İran'a yönelik saldırılarıyla başlayan şiddet sarmalının bütün bölgenin güvenliğini riske attığını belirtiyor Başkan Erdoğan ve diplomatik temaslar yoluyla çatışmaların sona erdirilmesi gerektiğini belirtiyor. Öte yandan İran'la ile yapılan nükleer noktasında yapılan müzakerelerin de çözümünün masaya dönmek olduğunu belirtiyor. Tabii ki mevcut durum Gazze'yi unutturmuş gibi de görünüyor biliyorsunuz. Çünkü İsrail'in Gazze'de, Batı Şeria'da ve Doğu Kudüs'te halen daha saldırıları devam ediyor. Başkan Erdoğan da buna bir kez daha vurgu yapmış durumda. Gazze'yi gölgede bırakmaması gerekiyor. Bunu ifade etmiş durumda ve Batı Şeria ve Doğu Kudüs'teki işgal tehdidi de devam ediyor. Bunların da altını çizmiş durumda. Tabii ki yalnızca Nahyan'la yapmış olduğu görüşme değil, bölge liderlerinin aslında neredeyse tamamıyla Başkan Erdoğan görüştü. Kuveyt, Umman, Mısır, Suriye, Irak, İran gibi, Katar gibi birçok ülke lideriyle görüşmesini gerçekleştirdi. Putin'le görüştü, Trump'la iki kez görüştü. Bu görüşmeler oldukça önemliydi. Bu görüşmelerde de aslında aynı mesajları gördük. Ancak taraflar duracak gibi görünmüyor. Bu gelişmeler de Ankara'dan yakinen takip ediliyor diyelim Can Okanar ve sözü yeniden size bırakalım.